Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK yalnızca bir asker, bir komutan veya bir siyasetçi değil, milletinin ruhunu kavrayabilmiş, hürriyet ve istiklal aşkını yüreklere nakşetmiş büyük bir liderdir. O, Anadolu'nun bağrından çıkan, Türk milletine inancını hiçbir zaman kaybetmeyen ve milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyerek tarihte eşine pek az rastlanır bir mücadele başlatan öncü bir liderdir. Bugün bu topraklarda özgürce yaşayabiliyorsak, göklerde dalgalanan al bayrağımız gölgesinde başımız dik durabiliyorsak, bunu Atatürk'ün önderliğinde yürütülen büyük istiklal mücadelesine borçluyuz.
on dokuz yıl boyunca gerek İstiklal Harbi süresince gerek Cumhuriyeti ilan edip temellendirme döneminde hep bu iştiyakı korudu ve kendini bu millete vakfetti ve ATATÜRK oldu. Yani Mustafa Kemal Paşa o on dokuz yıllık süre içerisinde ATATÜRK oldu. O yüzden, o yüzden hep yaşıyor. Çünkü topluma mal olmuş kişiler, topluma mal olmuş kişilikler, toplum onları benimsedikçe, kavradıkça, onların göstermiş oldukları hedefe doğru yürüdükçe, o inancı hep taşıdıkça, yani sürekli yeniliğe ve ileriye doğru koştukça ve kendine onurlu bir yer aradıkça yaşar, var olur. İşte Atatürk'ün varlığı tam da budur. Onun için ATATÜRK hiç ölmedi diye gençlik bize yüreğinden gelen mesajı iletti ve bu, bu Cumhuriyet'in nasıl temellerine sağlam bir şekilde oturduğunu ve de Türk milletinin geleceğe emin bir şekilde bakma kararlılığını çok güçlü bir şekilde bize kavratıyor ve anlatıyor.
Aman doktor, canım kuzum doktor, derdime bir çare. Çaresiz dertlere düştüm, doktor bana bir çare.